Aa, hani gitmeyecektim bugün?
Ya Meltem Hanım bırakın gitsin. Erkeğin evde kalmayanı makbuldür. Dönerse sizindir.
Ofise gideceğim. Belki bir de şantiyeye uğrarım.
Ve işte Haluk Bey kavganın kokusunu alınca sahayı terk etme kararı alır. Haluk Bey'den beklediğimiz hareketler. Evet, alkışlıyoruz Haluk Bey.
Aa, aa, gitmeden telefonunu ver, şifre koyacağım.
Ne?
Telefonuna şifre koyacağım. Telefonunu verir misin?
Meltem yani hala sen orada mısın? Yani neler yaşandı, neler konuştuk? Sen hala bunu unutmadın.
Unutmam tabii, ben sen miyim? Ben sadece işime gelenleri hatırlamıyorum Haluk. Yaşadığımız her şeyi hatırlıyorum her telefonu.
Ya al, ne yapıyorsan yap. Yoksa tırıldanıp duracaksın sabaha kadar.
Ya tamam bir şey yok. Bitti, şifre koyacağım ya.
Ee, görmüyoruz çünkü. Gözler zırtladı.
Ne var?
Meltem hadi ver telefonumu, çıkacağım.
Tamam. Ah.
Basit bir şey yapsaydım böyle yirmi iki on bir falan gibi.
O ne öyle yirmi iki on bir ya?
Bizim beygir mühendisi Hüseyin'in bile şifresi daha komplike Haluk Bey. Bir, iki, üç, dört.
Ay onlar çok kolay şifreler. Artık herkesin aklına geliyor. Hiç güvenli değil ki.
Ne yaptın peki?
Biraz daha zor bir şey yaptım.
Doğum günüm mü yaptın?
Hayır tabii ki.
Kendi doğum günün mü yaptın?
Hayır Haluk, niye doğum günümü yapayım? Artık senin doğum günün, benim doğum günüm, öyle şeyler sosyal medya sayesinde herkesin bildiği şeyler. Mesela Mark Zuckerberg seninle ilgili her şeyi biliyor. Öyle şeyler koymadım. Biraz daha özel, böyle kişisel bir şey koydum.
Ha, evlilik yıl dönümü.
Hayır.
Ne yaptın peki?
Beni istemeye geldiğin gün. Hatırlıyorsun değil mi?
Ee, e, <laughs> tabii canım.
E? Haluk.
Ha.
Ee, benim için bir gönüllü arar mısın?
Sen arasana.
Yok, benim şarjım bitti.
Ee, Emine'den ara.
Haluk, ben senin aramanı istiyorum. Hadi Haluk. Telefonu açıp gönüllü aramanı bekliyorum.
Amanin. Haluk Bey Meltem Hanım'ı istediği günü hatırlamıyor. Yedi kusurlu hareketin en büyüğü.
Dokuz kusurlu hareket. Kaç kere söyleyeceğim?
Ya boş verin Haluk Bey ya. Üçün beşin hesabını yapmayın. Siz şimdi kendi derdinize konsantre olun.
Sen hatırlıyor musun bir kere Hüseyin'in seni istemeye geldiği günü?
Ay yok, ben o günü sildim hafızamdan.
Hadi Haluk.
Ya tamam. Yani bir anda öyle aklımdan çıkmış olabilir. Ama bak ya sen istediğimiz günü tabii ki hatırlıyorum. Yani böyle çiçekçiden böyle çok güzel bir orkide almıştık beyaz. Sen seviyorsun diye bak hani. Ondan sonra böyle kocaman bir paket çikolata almıştık böyle. Günlerden cumartesi. Ee,
Ve tarih?
bir şey söyleyeceğim. Sen beni sınava mı tabi tutuyorsun?
Evet, sınava tabi tutuyorum çünkü içimden bir ses beni istediğin günü hatırlamadığını söylüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok ayıp. Yani insan kocasını böyle sınava tabi tutmaz. Vallahi ayıpladım yani.
Ayıp olan ne biliyor musun Haluk? Senin beni istediğin günü hatırlamaman.
Sana öyle geliyor.
Hı.
Bak açarım şimdi ve utanırsın.
Hı. Tamam. Sen o telefona şifresini gir, aç, ben utanmaya razıyım.
Bak utanırsın. Ciddi söylüyorum. Yani hakikaten utandırmak istemiyorum seni. Hani böyle bir şeyi duymamış kabul ediyorum.
Ben utanmak istiyorum. Hadi.
Utanırsın.
Haluk hadi uzatma.
Utanırsın.
Bekliyorum Haluk. Gönlü ara. Ne oldu?
Ya bilmiyorum, telefona bir şey oldu. Kapandı.
Hı.
E tabii normal yani telefon da dayanamadı artık böyle bir şeye ve küstü. Kendini bloke etti.
Şifreyi yanlış girdiniz, ondandır Haluk Bey.
Hadi söylesene şu şifreyi.
Benimle uzun bir süre konuşma Haluk.
Ya Meltem hakikaten bak çocuk gibi davranıyorsun ha. Yani tamam böyle bir, bir anda aklımdan çıkmış olabilir ama bak evlilik gününü hatırlıyorum, doğum gününü hatırlıyorum yani.
Unuttun işte bak, gördün mü unuttun. Demek ki senin için önemli değil beni istediğin gün. Ayrıca evlilik yıl dönümünde, doğum günümde tabii ki hatırlayacaksın. Onu herkes hatırlıyor. Bir zahmet sen de hatırla.
İsteme gününü kim hatırlar?
Haluk konuşma, konuştukça batıyorsun.
Ya isteme günü ne ya? Ya hadi abi işim gücüm var açayım şunu hadi söyle.
Söylemeyeceğim Haluk. Hatırla.
Ya bir sürü görüşmem gereken yer var. Meltem gözünü seveyim saçmalama ya.
Tamam. O zaman hafızanı zorla ve beni istediğin günü hatırla Haluk'cuğum.
İşim gücüm var diyorum.
Tamam. Hatırla.
Ya söyle şunu. Çocuk musun sen ya? Meltem. Şişt. Sen söyle.
Ya Haluk Bey, ben nereden hatırlayacağım? O zaman yoktum ben. Olsaydım kesin hatırlardım.
Tamam tamam merak etme Meltemciğim. Tamam ben şimdi Tuna'yı da uyarırım. Yok söylemem. Tamam görüşürüz canım.
Ne oldu Gönül?
Haluk, Meltem'i istediği günü tarihini unutmuş. Meltem de Haluk'un şifresini, telefonunun şifresini o günü yapmış. Açamıyor şimdi telefonunu Haluk. Sak evet, sakın söyleme ama.
Şaka yapıyorsun. Söylemem de ama çok ama olmaz bu şimdi ya.
Aa, vallahi düşürecek, taşınacak, bulacak kendisi.
E ya üzülürüm vallahi ben Haluk kardeşim sayılır ya yardım edemez miyiz Gönül?
Edemeyiz. Kendisi hatırlayacak.
Ya ben bilsem ben söyleyeceğim ben de bilmiyorum zaten Gönül.
Meltem bana söyledi, ben biliyorum.
Bana söylesene ben bak, vallahi söylemem yemin ediyorum merak ettim.
Hiç güven vermiyorsun Tuna.
Peki bir şey soracağım. Bizim seni istemeye geldiğimiz günü hatırlıyor musun?
Tabii yirmi dört Şubat.
Emin misin?
Tabii ki eminim. yirmi dört Şubat.
on Ağustos olmasın Gönül. Hı? Acaba on Ağustos olmasın o? Yani kış değil yaz olmasın? Bizim seni istemeye geldiğimiz gün.
Ay.
Acaba başka bir şey mi hatırlıyorsun Gönül? Başka istemeyi mi hatırlıyorsun acaba?
Tamam Tuna haklısın. Doğru doğru. Aa, nasıl yaptım böyle bir hata? Doğru söylüyorsun. Evet on Ağustos.
Merhaba.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Ah, hoş geldin Haluk abi.
Hoş gördük, hoş gördük. Ee, size bir şey soracağım.
Tabii.
Bilebileceğinizi pek sanmıyorum ama yine de soracağım. Belki bana yardımcı olabilirsiniz.
Ay tabii Haluk Bey, elinizden ne gelirse yani.
Sen sor Haluk abi. Ne yapabiliyorsak yaparız.
Güzel. Ee, Meltem'i istemeye gittiğim günü hatırlamam lazım.
Ben?
Ve hatırlayamıyorum. Telefonun şifresini de o gün yaptı. Şimdi hatırlayamadığım için telefonu açamıyorum.
Abi o çok zor bir şey. Biz nereden bulalım onu ya?
Yani açıkçası ben profesyonel bir stalker olarak o günü bulabilirim sizin için.
Güzel, hemen buluyorsun.
Ama olmaz, bulamam çünkü Meltem ablanın kesin talimatı var.
Kırmızı başlıklı kız, beni delirtme. Hemen bulmamız lazım.
Ya abi insan istemeye gittiği günü unutur mu ya?
Oğlum unutur tabii. Asıl soru şu. Kim hatırlar ki?
Tuna ne olur çok özür dilerim. Ne desen haklısın ya. Ne olur. Özür dilerim.
Ya özürüm var Gönül. Yani birkaç gündür vallahi aklına başka bir şey yok yani. Devamlı eski kocan ne yapıyor, ne ediyorsa hep onları hatırlıyorsun yani.
Tuna seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Şimdi böyle yapma yani.
Ya biliyorum ama alındım yani Gönül. Ben de insanım yani bir yerde.
Tamam. Özür dilerim. Gönül koyma lütfen. Bak gönül koyma dedim. Gönülü kullandım. Komik oldu ama.
Tamam, tamam kusura bakma ya. Ne bileyim bir şey oluyorum Gönül ya. Ben seni çok seviyorum hayatım ya.
Ben de seni Tuna. Kırılma lütfen.
Tamam, tamam. Ne zamandı bizim seni istemeye geldiğimiz gün?
on Ağustos.
Güzel kızım, duygusal kızım. Duygucuğum, sen anneni istemeye gittiğim günü hatırlarsın diye düşünüyorum. Bir, bir zorlasan böyle bir hani belki a, hatırladım dersin. Tamam. Tamam Duygucuğum, önemli değil. Hadi görüşürüz.
Ne oldu abi, söylemedi mi?
Yok, bilmiyormuş.
E peki bir de Havuç'u arayalım abi, o bilir.
O daha dün yediği yemeği bilmiyor.
Aa, bence annesi ve babası için önemli gün bilebilir. Tabii size çekmediyse.
Kırmızı başlıklı kız, sana çok sinirliyim, istersen sus.
Tamam.
Abi dur dur, ben de Havuç'un telefonu da kayıtlı. Al, bir de Havuç'la konuş.
Yok ya, Duygu bilmiyorsa o asla bilmez. Ben bu telefonu açamayacak mıyım?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.